Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Aydın Didim Akbük'te. Bu evin fiyatı 4 milyon 250 bin Türk lirası. 4 milyon 250 bin Türk lirası. Altta bodrum var arkadaşlar. Üstte 1, 2, 3, 4 tane deniz gören terasları var. Geniş deniz gören terasları var. Ev tek başına müstakil havuzlu bir evdir arkadaşlar. Sahibi yok burada. Eğer bu çimler falan da faal olmuş olsaydı çok keyif alacaktınız. Denize de yakındır. Deniz manzaralıdır. Manzarası da kapanmıyor. 5+1, bir de bodrum var üstüne üstlük. Kendine ait özel havuzu da var. İşte evin bahçelerini gösterelim. Bu evin bahçesi arkadaşlar. Evin bahçelerini gösteriyoruz size. Bakın. Bu evimizin bahçesi. Bu normalde bir sitedir ancak evler hepsi birbirinden ayrı. Şimdi biz göstereceğiz size. Ta biz oradan geliyoruz. Bak yolumuz orada. Dilenirse burada bir kapı açılır mı? Biraz daha yakından götür. Biraz daha yakından götür. Oradan geldik. Şimdi benim yerime geç. Zangoş'ta papaz gibi. Evet, evimiz müstakil. Site gibi ancak site değil. Peki zaten bütün arsalar da yan yana ya, böyle domino taşları gibi arsalar olunca yan yana evler yapılınca böyle olacak zaten. Bunlar da aydınlatmalar arkadaşlar. Gece işte yanıyor manıyor bunlar. Böyle geniş bir bahçemizi özetlemeye, sizlere sunmaya çalışacağız. Aydınlatmalar burada. Peki bura ne? Burada bu taşları yapmışlar. Bir kamelya alanı olur. Köşe başıdır. Köşe başı bir evdir. Buraya bir çardak, bir gölgelik olabilir. Ve ama <laughs> duşa girdim böyle, ayağım kaydı hafif böyle çukur ya burası. Burası da duş yeri arkadaşlar. Duş yeri de burası. Duş yeri burası. Havuz da burası. Ben bir anda havuza girecektim. Çok sıcak. Böyle silkimer yok. Filtreli bir motoru da var. Evet, şimdi buradaki terasları göstereceğiz. Arka tarafta böyle bir bahçe yok. Onu da söyleyeyim size. Bakın teraslara çok önem vermişler. Bitişik nizam değil. Ev tek bir ev. Bu su tankı. Böyle bir kolunu kaldır. Buradan bir terası göster. Bakın arkadaşlar, böyle teraslar yukarıya kadar gidiyor. Barbekü de var orada. Ve şimdi ne yapalım? Bahçe burası ya dedik. Şimdi evin arka tarafını da göstereceğiz size. Merak etmeyin. Ve arkadan mı gelsek, nasıl yapsak? Hele bir kapat arkadan. Evet arkadaşlar, evin havuz tarafını gösterdik. Bir de giriş tarafını göstereceğiz. Bu yol böyle aslanlı yol gibi. Biz tabii yolun bitimine doğru geldik. Böyle geliyoruz. Arka bahçe buradan gidiliyor. Arka bahçeye buradan gidiliyor. Az önce gösterdik. İşte birbirine ekleyeceğiz. Bu kapı da niye açık değil? Anahtarı getirmedik. Bakın burada havuz mavuzu göster. Canım benim, havuzu göster. Heh. Gösterdin. Evet, buraları zaten göstermiştik. Şimdi dön. Dön, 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 dön. Dön, dön, dön. Bu kimseye gösterme. Buradan bir bodruma iniliyor. Buradan bodruma iniliyor. İçeriden göstereceğiz size. Ve şimdi evimizin içine doğru merhaba ev diyeceğiz. Merhaba ev. Aha, tamam, merhaba ev diyoruz. Merhaba ev.
4 milyon 250. Gel sen de babam. Merhaba ev. Güzeller içinden bir seni seçtim. Şimdi buraya geç. Bu kapı tarafını göster. Sevgili arkadaşlar, kapımız bu. Kapımızı kapattık. Burada işte bir şeyler var. Vestiyer mestiyer. Aynamız burada. Ve burayı özetledik. Şimdi tekrar olduğun yere geç. Şöminemiz var. Şöminemiz var arkadaşlar. Bu tarafta büyük bir teras var. Orayı şimdi açmayalım. Zaten dışarıdan göstereceğiz. Salonumuz bu. Salon, klimalar mevcut. Onlar kalacak. Lambaları yakmadık. Yanıyor muydu bilmiyorum. Altta da bodrum var. Evet. Salonumuz, şöminemizi de göster. Gel. Şöminemizi de göster. Bu da şöminemiz Galatasaray. Evet. Şimdi ne yaptık? Gel burayı da gösterelim. Mutfağı. Ayrı mutfak. Aha. Oho, ho, ho. Ho, ho oldu. Mutfağımız da bu. Evet. İşte mutfakta ayrı mutfak arkadaşlar. Böyle dolan hafif öpe öpe gel. Mutfakta bu. Bu değişik bir mermer. Ne güzel bir şeymiş bu. Bu da mutfak arkadaşlar. Kapı nasıl açılıyor? Bu kapı da böyle kaydıraklı. Kaydıraklı. Ve şimdi salonun önündeki terası gösterelim. Burada bir de depo var. Güzeller içinde. Evet, burada da bir depo var arkadaşlar. Depomuz da burada. Buradan 2, 4, 6, 7 basamakla bahçeye iniliyor. Ve burada teraslar, işte barbekü de var burada herhalde. Gel bu barbeküyü de göster. Komşularla aramızda böyle bitkiler çit örmüş, set örmüş. Burada da bir sallangaç var. 4 milyon 250 bin Türk lirası evimiz. Bu teras 30 metredir. Çok büyük. Bu barbekü de güzel dolu mermerlerle yapılmış. Evet. Zemini bitirdik. Bunlar da güzel. Böyle bir şeyler yapıştırmışlar. Süsler müsler iyi olmuş. Bu ne acaba ya? Bu vara bir şeydir. Ben hiç anlamadım onu. Neyse, o bir şeymiş. 4 milyon 250. Büyük bir evdir. 5+1. Evet ve salonu gösterdik. Zemin kat bitti. Acaba ne yapalım? Önce bodrumu mu gösterelim? Bodrumu da gösterelim sonra. Bodrumu da gösterelim. Sonra 5 odayı göstereceğiz arkadaşlar size. 5 oda daha var. Bu da bodrum. Bu da bodrum. Güzeller içinde. Bu da bodrum arkadaşlar. 4 milyon 250 bin Türk lirası bodrum. Serin, çok da serin. Evet, bodrumda böyle dolanıyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz. Şimdi ben dışarıdan bir şey göstermiştim ya. Buradan bir merdiven iniyordu ya. Komşu diğer tarafta. Bu kilitli işte. Oradan buraya direkt bodruma iniliyor. Bodrumda malzemeler var, şezlonglar var. Gel şimdi bu tarafı da gösterelim. Kocaman bir bodrum var. 4 milyon 250 bin Türk lirası. Halılar var, bodrumlar var.
Ona kocaman bodrum spor salonu ya. Halı saha gibi. Heh. Burada da bir depo var. Burada da bir depo var. Havuzun, motorun pompasını falan koymuşlar oraya. Bodrumu da çözdük. Şimdi çıkalım 5 odalara. Beşlere, beşlilere. Beş hececiler, beşliler, beşli başka bir şeyler. Ve çıkalım. Mamır, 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 lo mamo. Gel, gel babam. Ulan bu renkler ne kadar güzel olmuş. Renge ki sore. Burası da hol. Evet değerli arkadaşlar, <laughs> burası da hol. Buna böyle sahip gidiyoruz. Holumuz bu. Burada bir tane banyo var. Banyomuz burada. Küvetimiz, etrafında duşakabini var. Klozet. Klozet geç benim olduğum yere. Klozette gösterdik. Burası da çamaşır makinesi. Termosifon. Bunlar kalıyor yani. Termosifon kalıyor demek istiyorum. Ve ebeveyn banyolu oda. Önünde de kocaman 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 bir balkon var. Bir değil, iki değil, üç değil, 10 değil, çok kocaman. Evet, çok kocaman. Önünde. Bu yatak odası arkadaşlar. Gel şimdi banyoyu da gösterelim. Valla bu sahibi bakımlı, temiz bir insan. Bu da banyomuz, duşakabin burada. İşte shower, tamam, burayı da gösterdik. Bu cam da oldukça dikey, uzun. Evet. Şimdi burayı gösterdik. Ve bunun önünde, bunlar da güzel. Bunun önünde nasıl bir teras var? Can, al geç ta o köşe. Can geç o köşe Can. Orada böyle balkon mu olur ya? Bu nasıl bir balkon? Bu nasıl bir teras? Daha yukarıda var arkadaşlar. Gördünüz mü? Oo, bu oda buraya çıkıyor. Diğer oda da buraya çıkıyor. Ne büyük bir terasmış. Ve şimdi gel diğer odayı gösterelim. Oda 1. Oda 1'i gösterdik. Bodrum bodrumu boş ver. Oda 1'i gösterdik. Gel oda 2'yi de gösterelim. Bu oda 2 de o büyük terasa çıkıyor. Bu oda 2 de o büyük terasa çıkıyor. Böyle gardırop yapmışlar. Bence eşyalı alın gitsin yani. Bu da böyle çıkıyor arkadaşlar. Orada durman yeterliydi. Oda 2'yi gösterdik. Gel şimdi 3. odayı. 3. oda. Bunlar fizyoterapist mi lan bunlar? Evler tabi. Reflezonun, tafel. Bunlar doktormuş bunlar. Evet arkadaşlar, burada da fizyoterapist, röntgen odası. Röntgen odası. Evet, doktormuş bunlar. Ve arkadaşlar burayı da toparladık. Şimdi gel röntgen. Burada ne gösterdik? Size o çok büyük terası gösterdik. 3 oda gösterdik. Ve şimdi çok çok büyük başka yerlere gideceğiz. Gel babam.
Hoy Memo, Mem Abasi, Abasi, cano dilo Memo. Gel bu dördüncü odayı da gösterelim. Bu dördüncü oda da çok büyük terasa çıkıyor. Şimdi göstereceğiz. Bu da dördüncü oda. O da dört. Dördüncü odamız da bu. O da dört. O da çara. Ve beşinci oda. O büyük terasa çıkıyor. Bu da ebeveyn banyolu oda. Değerli arkadaşlar, yine klimalar asılı gördüğünüz gibi. Buradan da terasa çıkıyor. O güneşleri alacağız şimdi. Dilersen geç oraya. Beşinci odayı gösteriyoruz. Sağlı solu teraslarda göstereceğiz. Sağlı solu teraslarda göstereceğiz. Evet. Bu beşinci oda arkadaşlar. Bu da odanın içinde bir banyo. Evet, bu da bir banyo. Bunu da göster. Klozetin kapağı bir şey olmuş. Evet. Ve şimdi gel bu büyük terası gösterelim. O nasıl açılıyor bilmiyorum. Gel. Gel terası da gösterelim. Denizi de gösterelim. Bu da arkadaşlar bizim terasımız. Bak. Heh. Yine kocaman bir teras. Yine kocaman bir teras. Bir teras daha var arkada, onu da göstereceğiz. Denizi de gösterdin. Ayaklarım yandı burada ya. Üf. Denizi de gösterdik. Şimdi gel babam. 4 milyon 250 bin TL 5+1. Muhtemelen bu 10 yaşındadır. 10 yaşındadır. 10 yaşında. Tam da bu nasıl oluyor? Ve burada da bir teras var. Vallahi arkadaşlar alın size teras. Ben ne bileyim nasıl açılıyor. Burada da bir teras var. Evet, bir sürü terası gösterdik. Burayı da özetledik. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.